Aşk sahnelerinde ben öyle ormanda olan çekimleri, o doğayla birlikte olan çekimleri çok çok seviyorum. Bir de üstüne biz orada dönem işliyoruz. Kostümlerimiz. Başka bir dünyaya gidiyorsunuz. Ve en önemlisi romantik bir sahne çekiyorsunuz. Çok da soğuktu hava. Gerçekten çok soğuktu. Biz bir de onlara çözümlerimizi bulduk. Küçük şaşal şişelere sularımızı koyuyoruz, ceplerimize koyuyoruz. Baktığında çok güzel duygusal sahne ama içeride böyle şaşal şişelerle bir sahne çekiyoruz.